Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi Rıfat Nalbantoğlu. Dün bir haber düştü ajanslara efendim. Gördünüz öyle değil mi? Okudunuz mu bilmiyorum. CHP'li yerel yönetimlerin dosyalarının Ankara'da beklediği yönündeki iddialarla ilgili bir haber efendim. İzmir'in benim de bildiğim kadarıyla bekleyen önemli dosyaları yok. Şimdi ardından devam ediyor Nalbantoğlu efendim. Çünkü İzmirli belediye başkanları çözüm üretemeyeceğini, engel olmak konusunda bir çaba sarf edeceğini bildiği için çözüm üretmeye çalışıyorlar. Şimdi İzmir'in Ankara'da beklediği yönündeki dosyaların beklediği yönündeki iddialar üzerine sorulan soruya İzmir'in benim de bildiğim kadarıyla bekleyen önemli dosyaları yok diyor. Bu sözü çok alıp birçok yere koyabilirsiniz siyasi olarak. Sayın Rıfat Nalbantoğlu efendim, parti meclisi üyesi. Sayın Başkan Tunç Soyer'in de ne kadar uğraştığını biliyoruz Rıfat Nalbantoğlu konusunda. Siyasi kulisler de bilirler efendim bunları. İzmir'de siyasetle ilgilenenler bilirler bunları efendim. Siz eğer İzmir'in benim bildiğim kadarıyla bekleyen önemli dosyaları yok derseniz eğer, bunun devamında da belediye başkanları bunu bildiği için çözüm, kendi çaplarında çözüm üretirler falan diye eklerseniz, bunu siyaseten birçok yere malzeme vermiş olursunuz. Daha anlaşılabilir, daha net cümleler kurmanız gerekiyor. Acaba biz mesela subliminal bir mesaj mı anlamamız gerekiyor? Çünkü Sayın Başkan katıldığı, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı katıldığı hemen hemen tüm programda daha geçen gün Cumhurbaşkanı'nın önünde bekleyen kredi konusunda tekrar gündeme getirdi. İmzalanmıyor, onaylanmıyor dedi. Bunu alıp nereye koyacaksınız? Onun öncesinde bir sonraki görsele gelebilir miyiz Nur, rica etsem? Sayın Başkan 22 Eylül tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'nin sorularını yanıtlarken şöyle bir soru gelmiş efendim. İktidarın projeleri onaylamadığını ve onayda olan proje olup olmadığını sormuş gazeteci. İmar ve yatırım planları ile ilgili çok beklentimiz var. Kıyı, kenar ve iskele yapımı ile ilgili projeler bekliyor. Tramvay araçlarımızın depolama alanı ile ilgili onay alamıyoruz. Ne yazık ki böyle bir tablo var. Kendi gücümüzle ne yapabiliriz ona bakıyoruz. Kredi onayı bekliyor. Sayın Başkan öyle söyledi.
Bakın daha birçok proje var onayda bekleyen. Bir öncekine gelebilir miyiz Nur, rica etsem? Sayın Rıfat Nalbantoğlu, siz eğer benim bildiğim kadarıyla önemli dosyaları yok onay bekleyen diyorsanız bu dosyalar onaysız mı? İnsanların aklına bu gelir. Yani Sayın Rıfat Nalbantoğlu daha önce böyle çıkışlar yapmıyordu. Şimdi biz bunu çıkış olarak nitelendiriyoruz. Şimdi neden net cümleler kurmuyor ya da nerelere mesaj vermek istiyor Sayın Rıfat Nalbantoğlu? Daha anlaşılır. Şimdi ben bu haberi okuduğumda, bunu da konu etmemizin sebebi bu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ne kadar uğraştığını biliyoruz Rıfat Nalbantoğlu konusunda parti meclisine girmesi için. İzmir'de siyasetle ilgilenen herkes de bilir. Şimdi uzun süredir böyle çıkışlar da yapmıyordu. Gündemde de Sayın Rıfat Nalbantoğlu yoktu. Rahatsızlığı konuşuluyordu. İzmir'de olmadığı, Bodrum'da yaşadığı söyleniyordu efendim Rıfat Nalbantoğlu'nun. Şimdi böyle bir haber, böyle bir cümle kuruyorsanız insanların aklına soru işareti gelir efendim. Alıp bir yere koyamaz. Sayın Başkan diyor ki onayda olan projeler var ve bundan muzdaribiz diyor. Bu bir sorun. Daha geçen gün biraz önce söylediğim gibi kredi konusunda yine gündeme getirdi Sayın Başkan. Hala Cumhurbaşkanı'nın önünde dedi. Neden onaylanmıyor dedi. Cumhuriyet Gazetesi'ne de söylemiş bakın, imar ve yatırım planları ile ilgili birçok beklentimiz var. Kıyı, kenar ve iskele yapımı ile ilgili projeler onay bekliyor. Tramvay araçlarımızın depolama alanı ile ilgili onay alamıyoruz. Ne yazık ki böyle bir tablo var. Onay alamıyoruz diyor. Rıfat Nalbantoğlu da diyor ki benim bildiğim kadarıyla onayda bekleyen dosya yok. Şimdi bu siyaseti meşgul eder efendim bu konu. Daha sağlıklı, daha net, bir yerlere mesaj vermeden siyasi olarak alınıp kullanılmayacak cümleler bekliyoruz efendim Sayın Rıfat Nalbantoğlu'ndan.